Herkese merhaba sevgili dostlarım. on sekiz Ocak İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndan sekiz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler saatler on beş otuzu gösterdiğinde başlayacak olan altılı ganyan tahminlerini sizlere vereceğiz. altmış altı safkan var bugün altılı ganyan yönünde ve yine bugün için birinci dörtlü ganyan ve yedili plase yönünde takip safkanlarımız ve ta- tahminlerimiz bulunacaktır. Koşunun İlki şart üç, iki bin yüz metre sentetik pistte koşulacak ve günün birinci dörtlü ganyan yönünde birinci bankosu dört numaralı Kral Ömer oldu. Son yarışını telafi etmek isteyecek olan Halis Karataş'la buluşan bu safkan yine bu pist ve mesafede günün bankosu olmaya aday ve bugünün geçilmezi olacaktır değerli izleyenler. Ve günün ikinci koşusuna baktığımızda ise şart dört, üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise günün ikinci bankosu yine Halis Karataş'la start alacak bir numaralı Topsy Turvy oldu. İstikrar yarışlarıyla ve bugün için yarış hayatının böylesine bir uygun bulduğu grubu değerlendirmek isteyecek olan Atman Ekürüsü temsilcileri bir numaralı Topsy Turvy'nin bugün için birinciliğe ulaşmasını beklediğim safkan yönünde. Günün üçüncü koşusuna baktığımızda ise aynı zamanda altılı ganyanın başlangıç ayağını oluşturan dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik pistte yine sürpriz gelmesini beklediğim safkanlar mevcut. Fakat ben ilk olarak sondan bir önceki performansını beğendiğim sekiz numaralı Rossa ile başlayacağım. Gökhan Bektaş'la hafif kilosuyla yine önde fotoyu yine fotoyu önde bulabilir. Rakiphanesinde ise on numaralı Selanik Efes'i oldu. Gün gün her zaman üst, üstte, e, istikrarlı yarışlarıyla üstüne koyup bu koşuya gelen on numaralı Selanik Efes'e en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışına çıkacaksa dört numaralı The Beautiful E C ve üç numaralı Peligrosa Halis Karataş'la ihmal edilmemeli değerli izleyenler. Günün ilk ayağı zor fakat bu ilk dört at arasında geçmesini beklediğim sıralama sekiz, on, dört, üç oldu. Günün dördüncü koşusuna baktığımızda ise maiden bir mücadele görüyorum. Burada ben üç yaşlı İngilizlerin start alacağı bu sentetik pistte bir numaralı Ayaz Ata'nın kazanmasını bekliyorum. Fakat ben sürpriz şansını e, ikramiye yükseltmek adına en yakın rakibi altı numaralı Yalan Dünya olacağını düşünüyorum. bir, altı, altı, bir bu iki safkan küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Daha da geniş oynayan yarış severler için koşunun bombalarından bahsedecek olursam on numaralı Umay Derim, üç numaralı Danube River ve yedi numaralı Agnes oldu. Sıralama bir, altı çizgi on, üç ve yedi sıralamasını vereceğim değerli izleyenler. Günün beşinci koşusuna baktığımızda ise şart dört yamak ikilere mahsus iki bin metre sentetik pistte İngiliz safkanları mücadele verecek. iki numara Crafty Girl Mahmut Bağ idaresinde start alacak olan bu safkanın ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Favorimdir. Kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Sürpriz şansını da değerlendireceğim. Daha sonrasında ise altı numaralı Time Lord Favori çıkmasıyla birlikte bence de koşunun en formlu safkanlarından, fakat iki numaralı Crafty Girl bir adım önde ve bu ikilinin dışına çıkacaksa yedi numaralı Shine On Me kalitesine güvendiğim isim, hatta beş numaralı Powership ise yine Berkan Çılay idaresinde ihmal edilmemeli. iki, altı, yedi, beş sıralamasını önereceğim değerli izleyenler. Günün handikap on beş mücadelesinde ise yine kalabalık tuttuğumuz bu koşuda sürpriz gelmesini beklediğimiz safkanlardan ilk olarak iki numaralı Gür Boğa koşunun favorisi. Bugün için uygun bulduğu grubu değerlendirmek isteyecektir. Fakat ben kilosu e, ile birlikte e, muallakta kaldım. Yine takip safkanlarımızdan üç numaralı Keskin Tay'ı rakip hanesinde önereceğim. Hatta altı numaralı Gül Ağa ise yine Gökhan Gökçe ile bence ihmal edilmemeli. Küçük kuponlarda iki, üç, altı sıralaması yeterli olacaktır. Fakat koşunun bombaları yedi numaralı Editör, dokuz numaralı Şehzade ve on numaralı Hasan'ım aman dikkat deyip sıralamamı sayacak olursam iki, üç, altı, çizgi yedi, dokuz ve on numaralı safkanlar ihmal edilmemeli. Hatta yeriniz varsa beş numaralı Nem Kaldı'yı da ekleyebilirsiniz son safkan olarak. Günün yedinci koşusuna bakacak olursak iki tane safkan önereceğim. Alternatif Bankom ilk olarak sekiz numaralı Patricia. Bursa pistinden buraya gelen bu safkan yine Tugay Alıcı ile start alıyor. Doğru dışı bugün bu pist ve mesafede kazanması normal sonuç olur. Alternatif Bankom'dur. Rakip arayanlar rakip hanesinde iki numaralı Asil Utku'yu da değerlendirmeye alabilirler. sekiz çizgi iki. Günün son koşusu dört yaş Arapların mücadelesi değerli izleyenler. Bu koşudaki yine ön plana çıkan bir safkan mevcut. O da son yarışını kazanmıştı. Kazbert orijini dört numaralı Lucia bence bu grubu geçebilecek kapasitede. Yine Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Kilosuna ben aldanmayıp yine bugünün bankosu olarak değerlendireceğim sevgili dostlarımız. dört numaralı Lucia banko at yarış tahminleri yönünde günün bankosudur. Bugün için İstanbul altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.